Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere bu videoda bir ritüelden bahsedeceğim. Bu ritüel sevgilinizin, partnerinizin ya da eşinizin, ayrıldığınız her kimse bunun geri dönmesi için bir ritüel hazırladık. Bu ritüelden bahsedeceğim size. Öncelikle bu bahsetmiş olduğumuz geri döndürme ritüeli çok hızlı ve etkili çalışan bir ritüel. yüzde yüz sonuç alabileceğiniz ve çok kısa bir sürede sonuç alabileceğiniz bir ritüel ve bu ritüeli binlerce yıldır şamanizmde, şamanlar tarafından kullanılan ve çok etkili olan bir ritüel. Bu ritüelle birlikte çok kısa sürede dediğim gibi etkilerini göreceksiniz ve geri dönmesini istediğiniz kişinin geri dönmesini sağlayacak bir ritüeldir aynı zamanda. Bunun için, bu ritüeli hazırlamak için bazı malzemeler gerekecek. Gördüğünüz gibi A dört büyüklüğünde bir tane beyaz bir kağıdımız var. Yine e, siyah bir pilot kalem gerekiyor bunun için. E, aynı zamanda firuze taşımız var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu firuze taşı e, çekim etkisi yaratır, çekim alanı yaratır bu firuze taşı. Bunu da e, size şu şekilde gösterdikten sonra e, yine her aktardan satın alabileceğiniz şu şekilde şişelenmiş lavanta yağımız var. E, lavanta yağı da bu ritüelimizde kullanacağımız malzemelerden bir tanesi. Ve en son olarak da e, böyle bir toprak kapımız var. Bu kapta e, güveç kabı dediğinizde biraz böyle boyut olarak da normal e, bir e, kap da bunun için geçerli olacak. Ritüelimizden şimdi size bahsedeceğim. Dediğim gibi <clears throat> arkadaşlar bu e, ritüelimiz geri döndürme ritüeli. Yani sevgilinizi, ayrıldığınız e, erkek arkadaşınızı, işte eşinizi ya da kız arkadaşınızı geri döndürmek için kullanabileceğimiz bir ritüel olacak ve bu ritüelin e, size anlatacağım, bu ritüelin ücretsiz olarak anlatacağımı da, herhangi bir ücret talep etmeyeceğimi de söylemek istiyorum. Yani e, size bunu bir e, hizmet olarak sunuyorum ücretsiz bir şekilde. Eğer bu ritüeli yapıp sonuç alamayanlar olursa da yine e, bilgileri kısmından bana ulaşarak benden bu konuda yardım da isteyebilir. Birlikte de bu ritüel yapabiliriz. E, şimdi ritüelimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir e, şema var bu şekilde. Bu şema ile birlikte bir tablo diyelim biz buna. Bu tablomuzda e, görmüş olduğunuz fotoğrafını çekebilirsiniz, ekran fotosunu videoyu izlerken şemanın. E, burada bazı şekiller, bazı harfler var. Bunun gizli bir mesajı var arkadaşlar. Rastgele yazılmış harfler değil bunlar. Bunlar gizli bir e, mesaj içeriyor. Bu ritüelin etkili şekilde çalışması için e, <clears throat> içerisinde hazırlanmış gizli bir mesaj içeriyor. Bunu yaptıktan sonra e, gördüğünüz gibi sol alt kısmına, senin adın yazan kısmına kendi adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra hemen yanına da dönmesini istediğiniz kişinin adını yazıyorsunuz. İsmi her neyse bunu yazıyorsunuz ve en son kısma da, yani e, üçüncü kutuya da e, Ayrıldığınız tarihi, yani ne zaman ayrıldıysanız bu tarihi yazıyorsunuz. Tam emin değilseniz tarihten aşağı yukarı hangi ay, hangi gün, hatırladığınız kadarını, mevsimse mevsimi, ne, yani hatırladığınız kısmını e, yazabiliyorsunuz. Tüm bunları bu şekilde hazırladıktan sonra altta bir paragraf var. Görüyorsunuz zaten, siz de ok- e, okuyorsunuz. Ben sizin için bir kere daha okuyayım. Bu çalışmayı yaparken bana aracılık eden ruhsal bilgemi görevlendiriyorum. Niyetim hızlı ve başarılı şekilde öncülük et dedikten sonra, bunu da yazdıktan sonra e, bu kısmını hallediyoruz. Daha sonra e, bunu hallettikten sonra, yaptıktan sonra arkadaşlar e, bu kağıdımızı istediğiniz şekilde, hiç fark etmez, şu şekilde, ben bu şekilde katlama yapıyorum. Önce ortadan ikiye, daha sonra şu şekilde çevirdikten sonra tekrar e, bu hazırlamış olduğumuz ritüeli yine bu şekilde, çok düzgün olması e, önemli. Şu şekilde katladık. Bir kere daha katlıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde katladıktan sonra şu şekilde göstereyim size. E, yine taşımızı, firuze taşımızı alıyoruz. Kabımızın içine koyuyoruz. Daha sonra da şu şekilde bunu bu şekilde bekletiyoruz. Buraya koyuyoruz. Lavanta yağımız vardı. Lavanta yağımızı alıp arkadaşlar açtıktan sonra bu yağı e, üzerine yedi kez arkadaşlar, rakam çok önemlidir. yedi tane damla damlatıyoruz. iki tane damladı. Şu şekilde devam edelim. dört oldu. Şöyle beş, altı ve yedi. Evet, yedi kere damlatıyoruz. Bu yedi kere damlattıktan sonra lavanta yağımızla işimiz bitiyor. Bunu kaldırıyoruz ve şu şekilde bunu bir gün, yani tam yirmi dört saat geçecek şekilde bekletiyoruz. Hangi saatte başladıysak, örnek veriyorum akşam onda başladık. Ertesi gün akşam ona kadar ya da işte sabah yaptıysanız bu ritüeli sabaha kadar tam yirmi dört saat geçecek şekilde, bir gün geçecek şekilde bekletiyoruz. Daha sonra yirmi dört saat geçtikten sonra üzerinden taşımızı alıyoruz. Tabii ki biraz e, şeyimiz ıslanmış oldu. yirmi dört saat geçtikten sonra <clears throat> akşam onda yaptık mesela. Ertesi gün yine akşam on oldu saat. Tam yirmi dört saat geçti. Bu kabın içerisinde e, bu ritüelimizi yakıyoruz arkadaşlar. Bunu yaktıktan sonra küllerini de alıp e, toprak bir yere, özellikle ayak basılmayan bir toprak olursa, yani yol geçen değil de örnek veriyorum işte park ya da böyle bahçe gibi ama insanların üzerine basmadığı herhangi bir e, toprak alana e, bu yaptığımız ritüelin küllerini savuruyoruz.
Ondan sonra beklemeye geçiyoruz ve ritüel işlemeye başlıyor hızlı bir şekilde, etkisini göstermeye başlıyor ve sevdiğiniz kişi, ayrıldığınız kişi e, geri dönmek için sizle ulaşmaya ya da sizinle konuşmaya, size e, ulaşmaya çalışıyor. Artık hangi kanalı kullanırsa, mesaj yoluyla ya da arayarak ya da yüz yüze görüşerek bu şekilde bunun etkilerini görüyorsunuz. E, ritüelimiz bu şekilde. Tekrar söylüyorum, çok hızlı bir şekilde geri döndürme ritüelidir bunun ismi. Ve bu ritüel sayesinde gerçekten çok e, önemli etkiler alabilirsiniz. Çok pozitif geri dönüşler alabilirsiniz. Yani bunun etkisini pozitif bir şekilde görebilirsiniz. Bu ritüeli hazırlarken hiçbir zaman umutsuz ya da ümitsiz olmayın. E, siz de pozitif düşünün, siz de olumlu düşünün. Evrene de e, geri döneceği mesajını verin. Kendi beyninizle de bunu e, sık sık tekrar edin. Buna inanın. İnandıktan sonra zaten e, etkisini çok daha kısa bir sürede ve çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar ritüeller paylaşmaya devam edeceğiz. E, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. E, beğen butonuna da basmayı ya da kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere.